Selamlar herkese. Bugün Can'la birlikte Fahim sport Arena'ya gideceğiz, e, drift pistine. Bugün de drift arabaların antrenmanları varmış. E, umarım bize de çekim için böyle malzeme çıkacak diye düşünüyorum. E, sonuçları hep beraber göreceğiz. Bu arada şöyle götüreceğim cihazları da göstereyim. 2 <laughs> tane 5 inç cihaz götürüyorum. İkisi de Apex e, ama diğer Apex'lerin aksine bunlar Betaflight. Hem O3 testi daha iyi olduğu için hem de Betaflight'ın Return to Home olayı daha başarılı olduğu için. Bunlar ikisi de zaten benim denizin üzerinde uçtuğum, işte tatile vesaire gibi yerlere gittiğimde sürekli kullandığım cihazlar. Ondan dolayı emin olduğum cihazlarla gideyim diye düşündüm. Can'da da zaten 6 inç ve 3.5 inç iki tane cihaz varmış. Böyle elimizde bayağı farklı farklı setuplar olmuş olacak.